Seni öyle sevmişsem, irademden azade, aşktan büyük bir korla yanıyorsam, kime ne? Kime ne yüreğinden bin defa kovulduysam, cennet bilip gölgene kanıyorsam, kime ne? Gönlüme kor düşüren aşkının közlerini, fikrimi nakışlayan ruhani özlerini, aklımı esir alan manalı sözlerini bir derviş edasıyla anıyorsam, kime ne? Teslim oldum narına, memnunum kavrulmaktan, hiddetinle sarsılıp meçhule savrulmaktan, memnunum yar dediğim hayalle kıvrılmaktan, sevdamı yokluğuna banıyorsam, kime ne, kime ne? Ben sende kaybolmuşum, başımda sevda yeli. Sende bulurlar beni, aşkı bildim bileli. Öfkeni coştursa da zaman zaman bu deli, sabrını toyluğumla sınıyorsam, kime ne? Kalbime mühür vuran hak lisanı dillerin, saçlarımda gezinen merhametli ellerin, mahşere sakladığın tomurcuklu güllerin kokusunu kendimin sanıyorsam, kime ne, kime ne? Bu sebat bana mahsus, sabrım uslara zarar. Kar gülünün gönlünde yalnız senin adın var. Muallak eşkalimi ey benden azade yar, senin olduğun yerde tanıyorsam, kime ne, kime ne?